Araba camı sildirdiğin yerde de değilim. Karşıma çıkma peşimi bırak dediğin yerde de değilim.
Ama iyi bir insansın sen. Temiz bir kalbin var. İncinmeni istemem. Hiçbir zaman istemem.
Ben istersen vallahi önüne paspas olurum, yoluna toprak olurum. Merak etme sen.
Ama işinin hakkını vermiyor bence.
Neden vermiyormuşum Asuman Hanım? Başka ne yapabilirim ki zaten?
Camları silme hizmeti vermiyor musunuz buradan? Depoyu fulleyince camları temizlemiyor musunuz? İnsanlar alttan aldıkça tepemize çıkıyorlar. Herkes kendi işini yapsın. Camları siler misin lütfen?
Asuman, sen neden yaptın ki yani şimdi bunu? Ben alın terimle onurumla çalışıyorum. Vallahi yanmak da yakmak da bizim işimiz be emmi. Ne demişler? Yanmayan yakamaz. Ama yanmak için de bir yürek lazım be emmi.
Gel artık üşüyorum.
Daha da hiçbir ateş harlamaz bizi. Nokta.
Ramazan ama bir dinleseydin.
Kimsesiz yokluğunda
Asuman hoş geldin.
Asuman, ben sana kızgın değilim. Ben sana kırgın da değilim. Yani zaten böyle bir şey benim tabiatıma aykırı. Yani sen ne yaparsan yap, ben sana gönül koyamam ki. Yani ben dersimi aldım. Sen haklıydın ya. Kafalar başka, dünyalar başka işte.
Asuman'ın kafasını karıştırma.
Siz şimdi Asuman'dan uzak mı dur diyorsunuz yani bana? Kafalar başka, dünyalar başka mı diyorsunuz? Başka. Zaten Asuman'ın da gönlü yok. Tamam demesem ne olacak ki başka?
Görünmez yara bu kanıyor en
Hatta baban da haklıydı. Vallahi.
İnce ince çekmeyen
Ben bir güzele aşığım işte. Belki de aşkın kendisini seviyorum. Belki de senin de ötende senden de ziyade bir Asuman seviyorum.
Yara bu kanıyor en İnce ince çekmeye
Ben seni hiç daha görmeden sevdim kızım. Aha tam da buradan geçiyordum. Bu saz evinin bahçesinden senin sesin geliyor. Ervahı ezelden söylüyordun sen. Ben sana bakınca seni görmüyorum ki Asuman. Ruhunu görüyorum. Önündeki çayır çimeni görüyorum. Bunlar yanlış anlama değil Asuman. Ben seni seviyorum ya. Aha burada böyle emanet gibi duruyor aşk. Varsın kavuşma olmasın Asuman. Varsın tek taraflı olsun ya. Yolun açık olsun Asuman. Asuman içimin şurasında bir yanma olmadıysa ben trenin altında kalayım. Gözlerimin önünden hareler uçuşmadıysa benim külümü bozkırın ortasında savursunlar. Ama olsun. Varsın babanın dediği gibi senin dediğin gibi olsun. Ben daha da çıkmam yoluna. Bir daha da rahatsız etmeyeceğim seni söz. Asuman'ın beni seveceğine ben inanmak istiyordum ya.